Merhaba arkadaşlar. Ee, bu hafta Osmanlı döneminde Balkanlar on dördüncü haftayız. on dört haftadır Balkanlar üzerine birçok konuyu, siyasi konuyu işledik. Evet, bazı konular daha zor, daha uzun ama bu hafta e, sadece Balkanlarla ilgili değil, Osmanlı Devleti'nde de çok önemli yeri olan e, Balkan Savaşları ve Birinci Dünya Savaşı'nda. Dolayısıyla özellikle Balkan Savaşları Balkan devletlerine nasıl bir etki etti, savaşın nedenleri, İkinci Balkan Savaşı, sonuçları ne, Osmanlı Devleti açısından neler kaybetti ve Birinci Dünya Savaşı ve sonuçları üzerine kısaca değineceğiz. Özellikle Balkan devletleri ve Bulgaristan'ın Ayastefanos'taki Büyük Bulgaristan sınırlarına ulaşma hayalleri Balkan Savaşları'nın çıkmasına sebep oldu cümlesini daha çok ön plana çıkarmak istiyorum. Çünkü Bulgaristan bu süreç içerisinde en faal devlet olarak rol alıyor. Balkan Savaşları öncesi haritaya baktığımızda evet, Romanya, Sırbistan, Bulgaristan, Karadağ ve Osmanlı Devleti görüyorsunuz. Osmanlı Devleti ile Balkan Devletleri arasında iki safhada yapılan savaştır. sekiz Ekim bin dokuz yüz on iki, yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz on üç yılları arasında. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması'nda umduğunu bulamayan Bulgaristan bin dokuz yüz sekizde e, bağımsızlığını kazandıktan sonra Balkanlarda etkin bir politika izlemeye başladı. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun yine bin dokuz yüz sekiz yılında Bosna Hersek'i ilhak etmesi ise Sırbistan'ı aynı yönde bir politika izlemeye itti. bin dokuz yüz on iki yılında Rusya bu iki devletin çıkarlarını çatışmaması için Bulgaristan ve Sırbistan arasında arabuluculuk ve düzenleyicilik yapmaya başladı ve Osmanlı Devleti'ne karşı yapılan ittifaka Yunanistan Krallığı ve Karadağ Krallığı da katılarak büyük bir Balkan Birliği oluşturmaya çalıştılar. Rusya'nın Balkan devletleriyle anlaşması Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki varlığına son vermek isteyen Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan ve Karadağ Rusya'nın aracılığıyla aralarında anlaşarak Türkleri Bulgaristan'dan atmak istediler ki gerçekten e, bu e, birçok e, Balkan literatüründe de yer almaktadır. Trablusgarp Savaşı da onları cesaretlendirdiğini söyleyebiliriz.
Evet, Bulgaristan Krallığı, Sırbistan Krallığı, Yunanistan ve Karadağ'dan oluşan Balkan Birliği, Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki topraklarının çoğunu ele geçirdi. Arnavutluk da bu süreç içerisinde e, bağımsızlığını kazandı. Eğer e, özellikle en önemli tartışmalardan biri neden Osmanlı Devleti savaşı kaybetti konusuna. Bir, biliyorsunuz bin dokuz yüz on birde Trablusgarp Savaşı çıkmıştı. Balkanlarda bir kar, karışıklık meydana gelmeyeceği fikriyle bölgeden iki yüz e, taburluk e, bir kuvvetin terhis edilmesi, ordunun teçhizatının düşman güçlerden çok daha üstün olmasına rağmen birliklerin sabotaj ve baskınlara açık ileri mevkilerde mevzilendirilmesi, Sırbistan'ın Almanya'dan satın aldığı ağır silahların Selanik Limanı üzerinden geçirilmesi şaşırtıcı bir biçimde izin verilmiş olması ve dolayısıyla Balkan devletlerinin silahlanması hususunda kayıtsız kalınması gibi önemli bir sebep olarak gösteriliyor. Diğer taraftan askerlikle politikanın birbiri içine dahil edilmesi neticesinde İttihat ve Terakki Fırkası'yla Hürriyet ve İtilaf Fırkası mensubu subay ve generallerin sırf siyasi görüş farklılıkları sebebiyle birbirine yardımdan yüz çevirmeleri de Osmanlı Devleti'nin Balkan Savaş, Birinci Balkan Savaşı'nı kaybetmesine sebep olarak gösteriliyor. Tabii çok kısa zaman zarfında Osmanlı Devleti yüz binlerce asker ve yılların çabasıyla elde etmiş binlerce top ve silah stoklarını kaybetti. Çünkü silah, savaş çok hızlı bir şekilde ilerledi. Çok sayıda Türk, Pomak, Arnavut ve diğer Müslümanların birçoğunun katline ve mecburen, mecburen göç yolu açtı. Balkanlardaki nüfus dağılımı büyük ölçüde bu göçlerden dolayı değiştiğini de söyleyebiliriz. Ordu tecrübesiz ve mesuliyet duygusundan uzak, subaylarca idare edildiğinden Doğu ve Batı cephesi olarak iki tertipte savaşan Osmanlı ordusunun ilk önce Doğu kısmı Bulgarlar tarafından mağlup edilmişti. Daha sonra Batı cephesiyle irtibatı kesilen Osmanlı ordusu Sırp ve Yunanlılarla savaşan birliklerini de kaybetmişti. bin dokuz yüz ondaki olaylar nedeniyle Arnavutlar Osmanlı tarafından Osmanlı tarafından yer almadığı birçok tarih yazımında yer almaktadır. Bu da özellikle tartışma konulardan bir tanesi. İttihatçı askeri örgütlenme ve taraftarların beceriksizliği nedeniyle Trakya Türkleri ancak kırk beş bin civarında bir seferberlik çıkarabilmiştir. Ee, özellikle seferberlik konusunda çok e, Önemli bir bilgi de paylaşmak istiyorum. Balkan devletlerinde Birinci Balkan Savaşı öncesi bütün tarih ders kitaplarında özellikle seferberliği gündem yapıyor ve birçok res, şey ordunun resimlerini paylaşıyor. Dolayısıyla biraz daha büyük bir motivasyon söz konusu olabileceğini düşünüyorum. Öte yandan savaşın kısa sürmesi Osmanlı Devleti'nin Anadolu ve Arap Yarımadası'ndaki birliklerinin bölgeye nakledilmesine dahil fırsat tanımamıştır. Çok hızlı bir şekilde Balkan ülkeleri farklı farklı cephelerde Osmanlı'ya saldırdığını görebiliyoruz. Evet, burada da küçük haritalar bu şekilde koymuştum. E, Bulgaristan ordusu Çatal, Çatalca'ya kadar e, ilerleyerek İstanbul'u tehdit etmeye başladı. Sırbistan, Karadağ ve Yunanistan orduları Makedonya'yı tamamen işgal etti. Diğer Balkan ülkeleri kendilerine karşı tehdit olarak gören Arnavutluk bağımsızlığını ilan etti. Yunanistan, Gökçeada ve Bozcaada dışındaki Ege adalarını işgal etti. Taraflar arasında savaşı bitiren anlaşma bin dokuz yüz on üç yılı Mayıs ayında Londra'da imzalandı. Londra Anlaşması'na göre Arnavutluk bağımsızlığını kazandı. Girit Adası Yunanistan'a verildi. Osmanlı Devleti'nin Trakya sınırı Edirne ve Kırklareli illerin dışındaki bırakacak şekilde Midye Enes hattı oluşturulmuştu. Bulgaristan'ın daha fazla toprak almasını kabul etmeyen Yunanistan, Karadağ, Sırbistan ve birinci Balkan Savaşı'nın katılmayan Romanya birleşerek Bulgaristan'a savaş açtılar. Bulgarların üst üste yenilerek Doğu Trakya'daki birliklerini batıya kaydırmasında faydalanan Osmanlı ordusu Midye Enes çizgisini aşarak Edirne ve Kırklareli'ni geri aldı. Dolayısıyla birinci Balkan Savaşı'nda Edirne ve Kırklareli'nde bulunan, yani o bölgeyi işgal eden Bulgarlar binlerce vakıf eserini, yani camilerimizi tahrip ettiler, birçok kişiyi katlettiler. Birçok resim var bu dönemle ilgili. Dolayısıyla ikinci Balkan Savaşı'nda Edirne ve Kırklareli'nin geri alınması Osmanlı politikasına o dönemde önemli bir önemli bir konudur. İkinci Balkan Savaşı Ağustos bin dokuz yüz on üç tarihli Bükreş Antlaşması ile bitti. Bu anlaşma ile Bulgaristan Dobruca'yı Romanya'ya, Kavala'yı Yunanistan'a vermiş ve Makedonya'dan ufak bir toprak parçası e, almıştı.
E, bu anlaşmayı takiben Osmanlı Devleti yine bin dokuz yüz on üç yılında İstanbul Anlaşması'nı yaptı. Kırklareli ve Demetoka Osmanlı Devleti'ne geri verildi. Batı Trakya ve Dedeağaç Bulgaristan'a kaldı. Osmanlı Devleti bu savaşın sonunda Yunanistan'la Atina Anlaşması'nı yaptı. Girit ve Ege adaları Yunanistan'a verildi. Yunanistan'da kalan Türklerin durumu da e, düzenlendi. Sırbistan ve Karadağ'ın Osmanlı Devleti ile sınırı kalmadığı için anlaşma onlarla imzalanmadı. Her üç anlaşmada da Balkan devletlerinin sınırları içinde kalan Türk toplulukların durumuna ilişkin hükümet hükümetler bulunmakta. Balkanlardaki Türk halkının din ve mezhep özgürlüğü, Türkçe öğretim yapan ilk ve ortaokulların açılması gibi hususlara yer verilmişti. Osmanlı Devleti özellikle İkinci Balkan Savaşları'nda kalan, o bölgelerde kalan Türklerin durumunu takip etmeye devam etti. İtalya ile Yunanistan'ın işgaline uğramış ve hukuken Osmanlı toprağı olan Ege Adaları konusunda bu anlaşmalarda herhangi bir hüküm yoktu. Bu konuda bu konuyla Londra'da toplanmış bulunan Elçiler Konferansı uğraşıyordu. Konferans bin dokuz yüz on dört Şubat ayında Meis Adası dışında İtalya'nın işgal ettiği adalar İtalya'ya, İmros ve Bozcaada dışında Yunanistan'ın işgal ettiği adalar ise Yunanistan'a bırakılması kararı alındı. Ancak yine konferansa göre bu kararın hukuki değeri kazanabilmesi için İtalya ve Yunanistan'ın Osmanlı ile ayrı ayrı birer anlaşma yap, yapması gerekiyordu. Bu anlaşmalar imzalanmadan e, tabii Birinci Dünya Savaşı e, patlak verdi. Dolayısıyla Osmanlı son dönemde kaybettiği topraklardan birazını geri kazanmış, Yunanistan Karadeniz kıyılarına ulaşmış, Balkan Savaşı sonrasında Osmanlı Devleti yeni kurulan devletler karşısında büyük bir yenilgiye uğramış. Meriç Nehri'nin batısındaki e, tüm toprakları kaybetmiş. Ege adalarının kaderini de büyük devletlerin e, eline bırakmak zorunda kaldığını söyleyebiliriz. Özellikle e, Sırplar Priştine, Üsküp ve Manastır'ı, Yunanlar Serfiçe, Selanik, Bozcaada, Limni, Sakız e, ve Midilli Adası e, adalarını kolayca o tarihlerde işgal ettiler. Sırplar ve Karadağlılar ise Arnavutluğu paylaştılar. Ee, özellikle Ağır yenilgiler üzerine Baba Ali barış istiyor ve Londra Konferansı düzenleniyor ve bu konferansla Osmanlı Devleti büyük bir kayba uğruyor. Burada bu süreç içerisinde Osmanlı Devleti yaklaşık yüz altmış yedi bin üç yüz on iki kilometrelik alan kaybetti ve bu alanı Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ ve Arnavutluk kendi aralarında paylaşmış oldular. Bu şekilde açıkçası haritada da göster-, görüldüğü gibi Balkan devletlerinin sınırları değişmiş oldu. Balkan Savaşları'nda tabii en büyük acıyı Balkan ülkelerinde yaşayan Müslümanlar yaşadı ve yoğun bir göç yaşandı. Özellikle Balkan Savaşları'nda Ferdinand'ın, Bulgar Çarı Ferdinand'ın rolü çok büyüktür. Bulgaristan'da bulunan Türklere onların zorla isim değiştirme politikasını uyguladı. Karadağ Prensi birinci Nikola'dır. Yunanistan Kralı Konstantin'dir. Dolayısıyla bu süreç içerisinde ittifak bloğu, bu süreç içerisinde ittifak blokları oluşturuldu ve Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasına sebep oldu. İttifak bloğu bin sekiz yüz yetmiş dokuz Almanya ile Avusturya Macaristan İmparatorluğu İttifakı, bin sekiz yüz seksen iki Almanya İtalya İttifakı, İtilaf bloğu ve oluşturulması ise bin sekiz yüz doksan dört Fransa Rusya İttilafı, bin dokuz yüz dört Fransa İngiltere İttilafı ve bin dokuz yüz yedi İngiltere Rusya İttilafı olarak e, görülüyor. Evet, bin dokuz yüz on dört öncesi ittifaklar. Balkan Savaşları sonrasında iki kat büyüyen Sırbistan ile Hırvatistan ve Bosna Hersek'i elinde bulunduran Avusturya Macaristan İmparatorluğu arasındaki gerilim arttı. Avusturya Veliahtı Franz Ferdinand yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dörtte Saraybosna'yı ziyaret ederken bir Sırp tarafından, Gavrilo Princip adında bir Sırp tarafından silahlı bir saldırıya, saldırıya uğradı ve öldürüldü. Bunun üzerine yirmi sekiz Haziran Aziz Vitus Günü olup bin üç yüz seksen dokuz Kosova Meydan Savaşı'nın da beş yüz yirmi beşinci yıl dönümüydü ve Sırpların milli bayramı günüydü. Böyle bir günde işgalci olarak görülen Avusturya Veliahtı Bosna seyahati Sırp milliyetçilerini de kışkırtmıştı. Ee, Avusturya Macaristan hükümeti e, Sırbistan'a bir nota ile ağır talepleri iletti. Sırbistan bu talepleri tamamını karşılayamadı.
Ve e, bu şekilde Sırbistan'a e, Avusturya Macaristan e, savaş ilan etti. Birinci Dünya Savaşı e, başlamış olduğu Rusya'nın Sırbistan'ı desteklemesi üzerine Almanya bir Ağustos bin dokuz yüz on dörtte Rusya'ya karşı savaş ilan etti. Almanya üç Ağustos'ta Rusya'nın müttefiği Fransa'ya savaş ilan etti. dört Ağustos'ta İngiltere Almanya'ya karşı savaş ilan etti. altı Ağustos'ta Avusturya Rusya'ya karşı savaş ilan etti. Ardından takip eden diğer savaş ilanlarıyla savaş küresel bir büyük bir savaşa, yani Birinci Dünya Savaşı'na dönüştü. Savaşın ilk aşamasında Sırbistan dışında kalan Balkan devletleri, özellikle Bulgaristan için söylemek istiyorum, tarafsız kalmaya başladılar, çalışmaya başladılar. Fakat savaş öncesi özellikle bilmeniz gereken General Liman von Sanders kumandasındaki bir Alman askeri heyeti Osmanlı Devleti'ne gelmişti ve Liman von Sanders İstanbul kumandanlığına tayin edilmişti. Alman komutanlarının takviyesiyle Osmanlı ordusunun Almanya için yararlı olacağı inanılıyordu. Bununla ilgili birçok tartışmalar var. Osmanlı hükümeti İngiltere'ye sipariş ettiği iki büyük savaş gemisi talep etti. üç Ağustos'ta İngiliz hükümeti gemilere kendisinin ihtiyaç olduğunu belirterek parası ödenmiş gemileri teslim etmedi. Dolayısıyla bu sırada özellikle İngiliz, Osmanlı arasındaki sorunlar uzun süreli devam etti. on dört Kasım bin dokuz yüz on dörtte Osmanlı Devleti İtilaf Devletlerine karşı Cihat-ı Ekber ilan etti. Bu şekilde bütün Müslümanların İngiltere'ye karşı isyan etmesi umuluyordu. Cihat ilanı özellikle Alman İmparatorluğu'nun talebi üzerine yapıldı. Osmanlı Devleti ele geçirip savaş dışı bırakmak isteyen İngiltere ve Fransa Boğazlara saldırdı. Ve bir taraftan Çanakkale Savaşı, İtilaf Devletlerinin Boğazları geçememesi üzerine Bulgaristan İttifak Devletleri ile bir ittifaka sıcak bakmaya başladı. Ve bu şekilde önce Bulgaristan, daha sonra da Romanya savaşa dahil oldu. Yunanistan ise kralın ve Venizelos'un farklı düşünmeleri nedeniyle uzun süre savaş Hangi tarafta savaşacaklarına karar veremediler. bin dokuz yüz on altı Ocak ayında Fransız ve İngiliz birlikleri Selanik'e gelerek Balkanlardaki cepheye sevk edildi. Ve bin dokuz yüz on yedi Ekim devrimi sonucu Rusya savaştan çekildiğini ilan etti. Çünkü biliyorsunuz Rus devrimi başlamış oldu. Savaş sonu anlaşmalara baktığımızda Balkanlardaki duruma gelince İtilaf bloğunun yanında savaşa giren taraflar Birinci Dünya Savaşı'na karlı çıktı. on dokuz Eylül bin dokuz yüz on dokuzda Avusturya ile Saint Germain, yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz on dokuzda Bulgaristan ile Nöl, iki Haziran bin dokuz yüz yirmide Macaristan ile Trianon, on Ağustos bin dokuz yüz yirmide Osmanlı Devleti ile Sevr Anlaşması imzalandı ve bu anlaşmaların tamamı hayata geçirilmek, geçirilmek istendi. Fakat daha sonra Mustafa Kemal önderliğindeki Kurtuluş Savaşı sonunda Lozan Anlaşması imzalanacak ve Sevr Anlaşması hükümsüz hale gelecekti. Savaş sonucunda Avusturya Macaristan'dan Osmanlı Ordu İmparatorluğu, Alman İmparatorluğu ve Rusya Çarlığı da özellikle Birinci Dünya Savaşı sonunda bu şekilde yıkılmış oldu. Sonuç olarak Birinci Dünya Savaşı sonunda revizyonist ülkeler arasında yer alan Bulgaristan, Büyük Bulgaristan veya San Stefano ya da Stefanos Bulgaristan'ın hedefini gerçekleştiremedi. Bulgaristan Makedonya'yı almak düşüncesini koruyacak ve İkinci Dünya Savaşı'na da aynı hedefle katılacaktı. Sırbistan topraklarını genişleterek diğer Güney Slav topluluklarıyla büyük bir devlet kuracaktı. Yunanistan, Balkanlardaki topraklarını genişleterek bugünkü sınırlarına ulaşacaktı. Osmanlı Devleti yıkıldıktan sonra Türkiye Cumhuriyeti ilan edilecekti. Dolayısıyla Balkan devletleri Makedonya'nın Osmanlı Devleti'nde kalmasını istemedikleri gibi Osmanlı idaresinde bulunan Balkan toprakları sahibi olmak isteyen bütün devletler Osmanlı Devleti'ne karşı harekete geçtiler. Bu sırada Osmanlı Devleti önemli bir jeopolitik konumda bulunmaktadır. Önce Balkan Savaşları'nı, daha sonra da Birinci Dünya Savaşı'nda çıkmasıyla birlikte Osmanlı Devleti her iki savaşta hem toprak kaybetti hem de birçok nüfusun kaybolmasına sebep oldu. Evet, bu haftada on dördüncü haftadır, son dersimizde. Ben bu derste faydalandığınızı düşünerek şimdiden de bütün sınavlarda başarılar diliyorum ve umarım daha sonraki akademik hayatınızda da bu bilgileri öğrenerek çevrenizdeki bazı olumsuz veya yanlış bilgileri paylaşarak tarih öğrencileri olarak faydalı olabileceğinizi düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.